Sakın hata yapma. Bu işin şakası yok.
Aga Havin değil mi o? Ne işi var burada?
Telefon açmıştı. Bir sıkıntı var herhalde.
Serdar bu.
Kahretsin, nereden çıktı bunlar?
Buraya geliyor.
Sakın bozuntuya verme.
Havin, hayrola?
Hiç. Geçiyorduk da. Burada mısınız diye bir bakalım dedim.
Ben operasyonda olduğunuzu söyledim ama Havin ısrar etti işte.
Operasyon bitti. Şimdi toplantıya gidiyoruz.
Neyse biz sizi tutmayalım. Allah kolaylık versin.
Bu herife içim hiç ısınmadı. Mesaj atmıştım, çok önemli, lütfen bak. Telefonu açmayı unutmuşum. Ne diyor bu kız yine?
Asker aradığın maskeli benim kocam Kadir. Peşimde, yardım et ne olur.
Olamaz.
Aga ne oldu ya?
Maskeli şerefsiz Havin'in kocası Kadir'miş.
Ne? Hadi canım ya, olaya bak ya. Benim de adama nasıl kanım ısınmıştı ya. Öf.
Çabuk olun, aracı takip edelim. Yuva, konuşan Anka 1. İlçede öğretmenlik yapan Kadir Tepe'nin aranan maskeli olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Hakkında istihbari bilgi var mı? Hemen bakın.
İleriden döner geri geliriz.
Askerle konuştuğumuzu gördüler, nöbetçiye ne diyeceğim?
Karargaha girmek için iyi bir yalan bul.
Peşimizden geliyorlar.
Çok şükür asker mesajı okudu.
Fazla yaklaşma doktor.
Aga bunları nasıl durduracağız?
Doktor, düşünüyorum. Herif pisliğin teki. Havin'e zarar verebilir.
Anka bir yuva. İlgisini istediğiniz şahıs tam bir gaye kuyusu. Kadir Melemez, şahsın sivil hayatta kullandığı isim. Aynı zamanda öğretmenlik, bilgisayar tamirciliği gibi mesleklerde yapıyor.
Vay be.
Şahıs örgüt içinde CCK sorumlusu görünümünde. Kudüs ordusuyla irtibatlı bir ajan.
Lan şansa bak. Bu kadar olur mu? Eli kanlı bir katille evlenmiş kız.
Peşimizden ayrılmıyor bunlar.
Hızlan abi. Bakalım ne yapacaklar.
Hakkımdaki gerçek bilgilere ulaşırlarsa çok kötü.
Malumunuz Pers devrim muhafızları yurt dışı operasyonlarını kendine bağlı Kudüs ordusu aracılığıyla yapıyor.
Abi bizi takip ediyor bunlar.
Gelsinler. Havin yanımızdayken bize yaklaşamazlar. Bastırır çıkarız ilçeden.
Allah'ım bir şeyler yapmalıyım.
Ne yapıyorsun lan manyak karı? Bırak!
Abi kaçıyor. Ah! Ah!
Ateş etmeyin, ateş etmeyin!
Yaklaşmayın lan! Vururum kızı!
Asker! Asker kurtar beni!
Ulan kahretsin be, kahretsin!
Yaklaşmayın lan! Yoksa gebertirim kızı.
Bana bak lan şerefsiz! Bir yere kaçamazsın.
Durun dedim lan size! Sıkarım kıza.
Silahları indirin, silahları indirin. Oğlum bana bak lan. Ben Acem uşaklarını hiç sevmem. Sen bunu biliyorsundur zaten. Aklını başına al. Ülkene seni tek parça halinde göndereyim. Oh! Şahin dur. Ver şunu koçum. Lan Acem bebesi! Kaçacak yerin yok, teslim ol. Yoksa Fitne-i Yuvan Kudüs ordusu senin yasını tutmak zorunda kalacak lan. Şerefsiz. Bu kanına girdiğim masumlar için şerefsiz.
Bu kanına girdiğin şehitler için.
Şerefsiz! Neden evlendin lan benimle? Neden?
Anlamadım mı salak? Benim işim bu. Benim işim insanları kullanmak. Seni de, Cemal'i de, örgütü de, herkesi kullanırım ben.
Al o zaman lan! Al!
Hatta sizin o büyük ağababalarınızı bile avucumun içine alırım. Aldım da.
Aşağılık köpek!
Havin tamam yeter. Kalk lan ayağa acemiti. Bana bak lan şerefsiz. Şimdi aç o kulaklarını iyi dinle. Bu topraklar sen istiyorsun diye fitne fesat yuvası olmayacak köpek.
Ağa. Kordon için sık şunu.
Dur, yapma. Dur yalvarırım. Lütfen öldürme beni. Tamam, tamam sen ne dersen o olsun. Bak ben çok şey biliyorum. Kudüs ordusunun Türkiye'ye yapılanmasını tek tek anlatırım sana. Öldürme beni.
Ulan 5 kuruşluk hayat yaşıyorsun be. Onun için yalvarma bari. Ben senin devrim muhafızlarına da Kudüs ordusuna da gereken şamarı attım zamanında. Gerekirse yine atarım lan şerefsiz.
Aracın bagajında Cemal vardı.
Koşun, koşun bakın hemen. Şahin, şu acemitini alalım.
Ulan şerefsiz. Kaçmış.
Nereye kaçtın lan? Şerefsiz it! Hadi lan.
Serdar abi, Cemal kaçmış.
Alın şu pisliği götürün.
Bunu alıp ne yapacağız?
Abi Celil abi için.
Alın dedim size.
Niye getirdiniz beni buraya? Beni hastaneye götürün.
Böyle bir geceydi değil mi Acem bebesi? Maskeli ha?
Yüzbaşı, beni hastaneye götür.
Çavuş. En sert ve vahşi olanlarından istiyorum.
40 yılda bir işin düştü komutan, seni mi kıracağım? Madem işin içinde Acem uşağı var, sen gör benim koçları. Siz şimdi çıkın komutanım.
Durun.
Sen ne yapacağını biliyorsun çavuş.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin. Hayır. Hayır yüzbaşı. Yapma. Yapma yüzbaşı. Yapma. Hayır. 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 Ah. Ah. Ah.
Sistem bayağı bir karmaşık.
Kolay gelsin.
Hepsini yerim ben. <laughs> Şakalaştık aramızda, şakalaştık şaka.
Yemeğini ye.